Selamlar hepinize. Bu video özellikle siz istediğiniz için ve sizin istediğiniz konuya özgü olarak hazırlandı. Ve bugün konu, yani konu olarak bahsetmek istediğim şey eriller. Eril süreçler nasıl oluyor aynı zamanda? Neler hissediyorlar, onlarla nasıl bağ kurabiliyoruz? Ve en sonunda çok ufak böyle bir karma konusundan bahsetmek istiyorum. Şimdi eriller ve dişiller kavramı öncelikle ne yani? Neye eril diyoruz, neye dişil diyoruz? Bu eril ve dişil zaten hep duyduğunuz gibi dünyada iki tane, bu dualite dünyasında iki tane güç ve bu güçler bir enerji ve bu enerjilerse belli frekanslardan oluşuyor. Yani bu frekanslar ne demek? Ben doğdum, annem, babam, çevremdeki insanlar ve bunların birbirlerine etkileri bir enerji. Ve bu etkilerle beraber benim zihnimde iki tane gerçeklik bulunuyor aslında. Temel olarak iki gerçeklik bulunuyor. Bunlar bir tanesi eril, bir tanesi de dişil düşünceler. Yani o enerjilerle beraber bende bir düşünce kalıbı oluşuyor. Ve bu düşünce kalıplarının etkisi ve tesiriyle ben bir şeylere dönüşüyorum. Mesela bu eril ve dişil enerji bir kadın ve bir erkek değil. Karakteri oluşturan iki tane enerji yapısı. Ve mesela şöyle hissedebiliyorum. Beni çok zorlayan bir etki geldi dışarıdan. Beni çok zorluyor ve strese sokuyor. Bu mesela eril bir enerji. Ve ben bu eril enerjinin karşısında dişil davranabildiğimde ben eril ve dişil dengesini sağlamış oluyorum böylelikle. Ve bu eril ve dişil bizim geliştirebileceğimiz bir şey değil. Bunlar bizim anlayabileceğimiz ve bu gelen etkileri ve tesirleri, eril ve dişil etkileri ve tesirleri bizim nasıl yorumlayabildiğimizle alakalı. Bir kadın çok kadınsı gözüküyor diye, işte çok etkileyici gözüküyor vesaire diye o onun dişil olduğu anlamına gelmiyor. Onu etkileyici yapan şey kendi içindeki eril, mesela o heyecanını, o duyguyu aktarabilme, o niteliği aktarabilme kabiliyeti. Heyecanlı olmak eril bir güç aslına bakarsanız. Ama o kadının o heyecanını farklı bir şekilde böyle yansıtabilmesi onun dişil niteliği oluyor. Yani bu ikisi sürekli bir etrafımızdan gelen enerjisel bir tesir gibi düşünebilirsiniz. Tamam mı? Bizi etkileyen bir tesir gibi bu eril ve dişil enerjiler. Ve biz onlarla beraber hareket ediyoruz hatta. Yerinden kalktın, karnın acıktı mesela ve kendini doyurmak istiyorsun. Karşılığında bu etkiye karşı bir tepki veriyorsun. Kendini doyurmak istiyorsun. Orada dişil bir tepki veriyorsun. Tamam. Bütün bunların hepsi eril ve dişili ifade ediyor ve sizin karakterinizi oluşturuyor bu iki enerji. Dolayısıyla sen karakterini değiştiremezsin.
Ama nasıl kullanabileceğini, karakterini anlayabilirsin. Bunlar da özel bilgiler. Şimdi peki bu erillerin uyanış aşaması nasıl oluyor? Gerçek erilin ne olduğunu anlattım size. Ama karşı erkek tarafı diyelim. Onun uyanış safhası nasıl oluyor? Şimdi uyanışta benim gördüğüm şöyle bir şey var. Dişiler duyguya ve hislere, sezgilere çok daha açık oldukları için onlar bir şeyleri erkenden fark ediyorlar. Ya daha erken fark ediyorlar ve uzun yol kat ediyorlar. Fakat erillerde şöyle bir şey oluyor. Bir anda ampul yanıyor kafalarında ve o kadının geldiği seviyenin daha da üstüne çıkabilecek bir şekilde hızlı bir atılım yapıyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. İşte üyelikte belki işte bir aydır çalışıyoruz. Bir ay oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama her bir seviyeyi açan kişi eril. Yani erkekler aslında. Mesela işte 5. seviyeye ilk gelen bir erkek. 4. seviyeye ilk gelen bir erkek gibi. Yani ama onun öncesinde biz hep kadınlarla çalışıyorduk falan. İlk üyeliğe dahil olan bir erkek. Yani uyanıştaki aşamada şöyle. Mesela kadınlar biz bir tık daha onlar geride mi kalıyor diye düşünüyoruz ki onların geride kaldığı dönemler var. Ama öyle bir an geliyor ki bir farkındalık geliyor onlara, yaşadığı bir izlenim, bir hisle beraber çok hızlı bir şekilde bunun arayışına girip bizden çok daha da hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorlar. Çünkü mantık ve ne derler stratejik olarak algılayabilme kabiliyetleri kadından bir tık daha iyi olabilir. Yani bir tık daha diyorum. Ama genel olarak o konuda daha iyiler. Yani eğer onlara bir mantık çerçevesinde verilirse çok daha iyi anlıyor. Kadınsa daha duygu, sezgi, hisler, veriler, onların işlenmesi, onların değerlendirilmesi gibi kavramlarda çok daha iyiler tabii ki. Şimdi onlardaki aşamada benim gördüğüm, deneyimlediğim, onların geç bu yola giriyor olmalarının sebebi onlar bizim kadar yatkın değiller. Hani böyle aramaya. Yani onlar mesela bu işi şeyde algılıyorlar. Uyanışa geçme kısmını. Mesela işte para konusunda zorluk çektiğinde içinde böyle bir sıkıntı, türlü türlü sıkıntılar hissedebiliyor. Yani şehir değiştiriyor, iş değiştiriyor falan ama yani gene orada bir yerde böyle bir algılayamıyor tam olarak ne olduğunu. Onlar genelde madde dünyasında hissediyor olup biteni. Biz zaten sezgisi olarak biraz işler yolunda değil, yolunda, iyi gidecek, gitmeyecek gibi biraz daha fazla anlayabiliyoruz. Ama aşama olarak şöyle söyleyebilirim ki kadınlardan çok daha ileri gidecekler belli bir noktada. Yani dediğim gibi mesela işte birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye biz çalışıyoruz. O böyle pat diye hemen 4 ve 5'i bitirebiliyor gibi kafamızda öyle canlandırabiliriz bu erkeklerin Yükselişini. Ve hatta şöyle bir şey de deneyimleyebilirsiniz. Normal bir süre konuşmadınız mesela, tekrar bir görüşmeye başladığınızda ya yine bu bir ay önce böyle değildi, şimdi bunlardan bahsediyor. Bu 2 gün önce böyle değildi, şimdi bunlardan bahsediyor gibi çok hızlı bir şekilde bir dönüşüm olur. Sizin 10 günde yaptığınızı bilişsel olarak ve bilgi edinme anlamında o hemen 2 günde halledebilir. Ama tabii ki o aradaki fark, sen işte yolda giderken o sanki geride kalmış gibi hissedersin. Hissi böyledir. Ama bizim endişeleneceğimiz bir şey değil. Yani bu dert edeceğimiz bir şey değil. Eninde sonunda herkesin geleceği yer belli ortalama bu konuda. Ya ben en azından görebiliyorum nereye gidebileceğini. Şimdi bu aramızdaki bağı hissetme falan bu konular nasıl peki? Bağı hissedersiniz. Onun varlığını hissedersiniz. Onun etrafınızda bazen kokusu, bazen bir ses, o hemen çevrenizdeymiş gibi sizi bir etkileyebilir. Ve onunla aynı frekansta olduğunuzda aslında ve sizin frekansınız yükseldiği zaman olur. O an iyi bir şey düşünüyorsunuzdur misal. Şu an hani örnek veriyorum. Ve o sizin bu hissiyatınızla beraber o bağ tekrar böyle kurulur ve daha pure bir şekilde hissedilir. Tamam mı? Bağın koptuğu zamanlar olacak. Çok bağlı olduğu zamanlar olacak ama o aşamalardan geçerken onları algılayacağız zaten yavaş yavaş. Onlarla da çalışacağız. Karma ile ilgili söylenebilecek karma şöyle. Ben bir suç işledim. Ben suçluyum. Kendimi böyle hissediyorum mesela. Ben kendimi suçlu hissediyorsam bu suçun bir bedeli olacak. Yani belli bir frekansta, belli bir seviyede işler böyle. Tamam mı? Daha alt seviyede gibi diyebiliriz hatta. O alt dünyalarda işler böyle çalışıyor. Suç varsa, suçluluk hissi varsa bunun cezası olacak mutlaka. Bu ceza, sen kendi kendine bunları keseceksin zaten. Bunlar hep kendi kendine içsel dünyanda oluyor. Suçluyum. Cezamı çekmeliyim. Bu cezamı çekerken de hatta başına bir tane gardiyan dikiyorum. Bunun emin olmak için çekildiğine o cezanın. Bu bir karma. Ve karma her seviyede yok. Yani her seviye derken frekanslarla çalışıyoruz. O frekanslarda belli bir seviyeye geçtikten sonra orada karma yok. Yani o dünyada yok. Dolayısıyla da o karmayı ödüyormuşsunuz gibi hissettiğiniz zaman yani onu hissedeceksiniz zaten belli bir seviyede, belli bir aşamada diyeyim daha doğrusu. Onu çok net hissediyorsunuz. Umarım onu ödediğinizi de bir an önce hissedersiniz ki gücü elinize alıp ilerlemek için çalışabilirsiniz, bilgi edinebilirsiniz. Çünkü yol, ya bilgi olmadan, o bilgiyi uygulamadan çok gitmiyor. Yani debeleniyorsunuz orada. Yani Kendinize, etrafınıza bakın. Hani ben bu yolculukta 20 yıldır buradayım, 15 yıldır buradayım, 18 yıldır buradayım. Benim kendi ailemde de var bunu deneyimleyen kadınlar. Ya çok uzun zaman yani ömrünüze yazık. Yani çıkılabilecek yol varken ve o güç varken bununla ilgili bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Zaten yani benim tavsiyemle değil de yani yol size kendiliğinden açılır. Aksi halde zaten benim videoma bile denk gelmezsiniz. İsteseniz de o üyeliğe yapamazsınız yani hani açılmaz bile. Videoyu da görmezsiniz. Öyle ulaşamazsınız bile. Zaten hazır olduğunuzda bunlar yavaş yavaş böyle ilerler kendiliğinden. Dolayısıyla karma da böyle. Belli bir seviyede bu karmalar ödeniyor ve suçluluk ve ceza burada çok sürekli olarak devreye giriyor. Belli bir seviyeden sonra da artık bu karma falan filan işlemiyor. Şimdilik sevgiyle kalın. Ben Teknonine.